Evet arkadaşlar, bugün Agara'yı oynayacağız. Ben Kerem. Arkadaşımla oynayacaktım ben. İstemedi. Ben de kendim oynayayım dedim. Ben de kolay yerler yani. Bu oyunda. İyi oynamıyorum hiç. Sol üstte de fark ettiyseniz biz ne renk olduysak orada da aynı renk oluyor. Mirhat. Her yerde adam dolu. Bu kim gülücük yapmış. Bu video 5 dakika falan sürer herhalde, bilmiyorum. Dondu. Kürşat. Kürşat T. Sağlam ortak mı? Evet, birinci adam. Biri ona şey verdi. W attı. Bir sürü. O da boşluk tuşuna basarak beni yedi. Aslında mantıklı bir şey yapmışlar. Ver bütün şeylerini, W'lerini. O da boşlukla atsın. Ve 98'de beni yesin. Kaç dakika olmuş? 2. Türk. Büyük olsam Türk'ü yer miydim? Yemezdim. Aa, Ahmet. 98 demin beni yiyen Sabri. Aa, her yerde beni yemek isteyen adamlar var. Oyun portal V W What? Ay. Arkasına saklanacağım da. Adamlar geldi. Bir gidin siz, ben bunun arkasına saklanayım. Gittiniz mi? Tamam.
Dur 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 dur. Durmuyor, boş ver ya. Oyun portal ve deminki adam. 98 beni yiyen adam. Evet, parmağım geldi videonun. Gel ver takayım. <laughs> At at. Bıyıcıhı. Hep ben ortalarda dolaşıyorum. Hala yenmedi. Ah. Kare oluyor. Yarısı. Gel Doge. Bu dogeler çok oluyor. Doge moge. Dogeler çok oluyor. Ve at. Ve atana V çok oluyor. Çok oluyor neyse işte. Türkiye'ler falan çok oluyorlar. Aha. Gel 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 gel. Aa, büyük usta. Büyük usta. Küçük usta oldu aslında. Biraz. Ay, büyük usta hepsini yedi. Aslında küçük usta da. Küçük usta hepsini yedi. Girebilir miyim? Yok. Yanınca bitireyim videoyu. Türkiye'ye yardım. Tamam, yemeyeceğim hadi. İyi kurtuldun. Bu ne? Aa, yerim ben bunu aslında da. Benim burada birinci olma şansım falan yok. Birinci falan olamam böyle gidersem. Hiç olamam. Video 13 dakika olsa yanmasam ama kapatmak zorundayım. Ay 14 dakika olsa. 13 dakika bölündüm. Mon bizi yedi. 13 dakika falan olsa hafızam az olduğu için kapatmak zorunda kalacağım. Siz de bir birleşin ya. Aa. Aha. Bizi yedi. Tamam, iyi oldu. Bir tane kaldık en azından.
Artık Türkiye gelirse karşıma onun içine gireceğim. Yeneceğim yani. Yesinler beni artık. Ve at. Tamam. Adam kendi geldi artık. Golden Boy. Büyüdük iyice. Hep küçüğüm. Moon. Aha demin benim parçalarımı yiyen adam. Aa, oraya gitmeyeceğim bir daha. Aa. Gel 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 gel. Gelmedi ya. Ah, kolay kolay bırakmam deyince uzaklaştı. Diyecekken. Oo, benim geldiğim yere herkes geliyor. TNT gel. Ah be, yiyemedim. Aa, adam beni yiyecekti, kaçtı. Ve bugünlük de bitiyor. Ve Mario Gomez Beşiktaş'a geliyor. Yani bugünlük de bu kadar. Görüşürüz. Beğendiyseniz beğenmeye, beğenmediyseniz beğenmemeye. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.